Merhaba, Profesör Doktor Başak Baksu ben. Bu videomda vajinal akıntı neden olur, e, vajinal akıntı nedir ve ne zaman bu konuyla ilgili bir yardım almanız gerekir, bunları anlatacağım. Kadın hayatında üreme çağıyla birlikte vajinal akıntı oluşur. Yani bu adet görmeye başladığımız dönemden menopoza girdiğimiz döneme kadar fizyolojiktir, olması gereken bir şeydir. Nasıl ağız içimizi döşeyen dokuda bir tükürük salgımız var, üreme çağında da aynı şekilde vajinal ortamda nemlilik sağlayan, kuruluğu önleyen bir salgı doğal olarak olması gerekir. Hormonal etkiyle olur. Bu ortamda yaşayan, vajende yaşayan bakterilerden, mantarlardan oluşan bir doğal yapı var. Buna flora diyoruz. Aynı vücudumuzun her tarafında olduğu gibi nasıl bağırsaklarımızın içini döşeyen, cildimizin üstünde bize zarar vermeden yaşayan mikroorganizmalar varsa aynı şey vajinal ortam içinde söz konusu. Ancak burada bir doğal denge var. Bu denge içinde kimse birbirinden daha üstün olmadığı sürece ne bize zarar veriyorlar ne de birbirleriyle ilgili olan konularda e, sorun çıkartıyorlar ve herkes sağlıklı bir şekilde birbirine zarar vermeden yaşıyor. Vajendeki bu ortam vajenin asidik pH'sı ile oluşuyor. dört ila dört buçuk arasında bir vajinal pH normal floradaki sorunsuz olarak bir arada yaşama ortamını sağlayan durum. Peki bu asidik ortamı nasıl sağlıyor vücudumuz? Üreme çağında olan östrojen hormonu ile birlikte vücudumuz glikojeni yakarak vajen florasında bulunan temel elemanlar olan laktobasiller tarafından vücudumuzdaki glikoz yıkılarak laktik aside dönüştürülüyor ve böylece bu asidik ortam hem orada olunan mikroorganizmaların sayıca artmasına engel oluyor hem de bize zarar vermeden bizimle birlikte yaşamalarına. Dediğim gibi aslında normalde üreme çağının olması gereken e, tablosu bu. Ne zaman sorun oluyor? En temel nokta vajen pH'sının bozulması. Biz buna flora bozulması diyoruz. Bunun oluşmasıyla birlikte hangisi lehine ortam bozuluyorsa bu mikroorganizmalar ürüyor. Alt genital sistem akıntılarına, enfeksiyonlarına zaten vücudumuzda bizimle birlikte yaşayan bu mikroorganizmalar sebep oluyor. E, pH nasıl bozulur? E, genital e, ortamın nemi özellikle pH'nın bozulmasına sebep oluyor ve uygun olmayan temizlik ürünlerinin kullanılması. Örneğin bu asidik ortama uygun olmayan sabun. Sabunun pH'sı alkalidir. Sabunla temizlik vajinal pH'yı bozar. Türkiye'de maalesef çok sık uygulanan bir e, yöntem, temizlik adına uygulanan bir yöntem, vajenin yıkanması, haznenin yıkanması.
Nasıl ellerimizi sık yıkarsak aslında ellerimizi kuruturuz. İşte bu vajenin de mekanik olarak haznenin yıkanması aslında buradaki doğal ortamı yaratacak elemanların mekanik olarak oradan uzaklaştırılmasına sebep oluyor. Bu uygulama da maalesef akıntı olarak karşımıza çıkıyor. Başka kolaylaştırıcı faktörler vücudun savunma sistemini bozan sorunlar. Örneğin kansızlık, örneğin diyabet veyahut da steroidler, bazı sistemik hastalıklar vücudun savunma sistemini bozduğu için fırsatçıl enfeksiyon dediğimiz vajende en fazla ve en çabuk enfeksiyonlara sebep olan mantarların üremesine sebep oluyor. Sıkı kıyafet giyilmesi, sentetik iç çamaşırı kullanılması, ıslak mayolarla dolaşmak sürekli bu vajendeki nem ortamını arttırdığı için pH n'ın en çabuk bozulmasına sebep olan en basit sebepler. Önleyici olarak da zaten biz bunları sorgulayarak hastalara yanlış yaptıkları uygulamalardan vazgeçmelerini söylüyoruz. Ne zaman bunun için bir doktora başvurmak gerekir? Normalde aslında şeffaf, su gibi hiç rengi olmayan teorikte bir akıntımız olması gerekiyor. Ancak hiçbir zaman bu bu kadar ideal şartlarda olmuyor. Gene de kendini bildiğinden farklı bir kokusu, kendini bildiğinden farklı bir rengi olduğu zaman veyahut da hastanın şikayeti, kaşıntı gibi, idrar yaparken yanma gibi veyahut da kötü koku gibi, ilişki sırasında ağrı gibi şikayeti olduğunda bildiğinden farklı bir renk değişikliği, sarı olur, yeşilimsi olur, grimsi olur veyahut da karakteri değişirse, örneğin süt kesiği gibi peynirimsi olursa o zaman burada bir alt genital sistem enfeksiyonu olma ihtimali çok yüksektir. O zaman tedavi amaçlı mutlaka hekiminize başvurmanız gerekir. Bu konuyla ilgili daha detaylı açıklayıcı bilgileri videomun altında yer alan açıklamalar bölümünden web siteme ulaşarak alabilirsiniz. Kadın doğum hekimi her zaman yanınızda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Instagram hesabıma buradan ulaşabilirsiniz.